Bismil e, Sürgücü Sürücü kursundan herkese merhabalar. Doğru bir sürüş pozisyonu için direksiyon ayarından bahsetmek istiyorum. Sinyal kolunun hemen altına doğru indiğimizde şurada bir mandal var. Mandalı aşağıya çektiğimizde direksiyon boşa düşer. Dörtlü bir fonksiyona sahip olan bu ayar aşağı, yukarı, ileri ve geri şeklinde ayarlanabilir. Daha sonra bu mandalı tekrar çekip direksiyonu kilitleyebiliriz. Burada önemli noktalardan biri bu ayarlamayı yaptıktan sonra dizlerimizle direksiyon arasındaki mesafeye dikkat etmek ve direksiyonun rahatlıkla tam tur dönebilmesi için e, bu aradaki boşluğa dikkat etmemiz gerekiyor. Mesafe kollarımızı direksiyon simidine uzattığımızda sağ sol el fark etmiyor. Bileğimizle kesişiyorsa eğer doğru ayarlama yapılmış demektir. Direksiyonu ne çok gergin ne de fazla kıvırarak tutmalıyız arkadaşlar. Orta ölçü hafif bir eğim mutlaka olmalıdır. Peki direksiyonu nasıl tutalım? En iyi ve en hızlı manevra yapılabilecek direksiyon pozisyonu dokuzu çeyrek pozisyondur. Bu pozisyonda sinyale, sileceğe ve kornaya en kısa sürede ulaşabiliriz. Parmaklar içeride olmayacak. Yolda giderken istem dışı bir cisme çarptığımızda e, çevirirken, direksiyon dönerken parmağımızı kırabilir. Bu yüzden parmakların elin e, bir parçasının direksiyon simidinin içinde olması oldukça tehlikelidir. En doğru tutuş pozisyonu demin de söylediğim gibi dokuzu çeyrek pozisyondur. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.